Berberhane yapmış orayı. Polis de ihbarı almış, baskına gitmiş.
Yasağa rağmen bir atölyede gizli gizli vatandaşın saçını kesiyordu. Polis suçüstü yakaladığı berberi gözaltına alıp karakola götürdü.
Kardeş, efendi gibi tıraş yapıyorduk biz orada. Arkadaşın tamirhanesi vardı, işler yok. Koronadan dolayı dükkanları kapattık. Çoluk çocuk evde taş götürmesin kardeşim. Gittik, açtık tamirhaneyi. Çalışıyoruz, işler de güzel ha. Bütün sanayiye bağladık. Müşteri iyi. Neyse derken, ulan bir baktım polis geliyor. Yat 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 yat. Oğlum eroin satsak böyle olmaz ya. Neyse kardeş geldiler, aldılar makasımızı tarağımızı. Ceza yedik bir de, evet evet.
Makaslarına da el koydu.
Şikayetçi oldum abi. 4 lira para verdim. Japonya'dan getirttim ben o makası. Tıraş yasak değil mi beyler? Kardeşim biz yasak değil demiyoruz ki. Yasak. Kaçak çalıştırıyorduk. Onu biliyoruz. Çocuk geliyor sabahleyin. Baba dondurma diyor. Hanım geliyor. Çocuğun bezi bitmiş diyor. Ev sahibi geliyor. Tak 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 kira diyor. Dükkan sahibi geliyor kira diyor. Ne yapalım? Hırsızlık mı yapalım? Kapkaç mı yapalım kardeşim? Kardeş güzeldi. Güvenlik kameramız vardı. Kapıda güvenliğimiz vardı. Bile vardı. Yok burada şifremizi vermeyelim şimdi. Çok güzel gidiyordu işler. Yok, kahve size de yapayım mı? Vallahi şüphelendiğim birileri var. Var tabi. Bu Ersel şerefsizi var ya. Evet Ersel. Ondan şüpheleniyorum. Ondan biraz fazla para almıştım. O şikayet etmiş olabilir. Sadık'tan da biraz şüpheleniyorum. O Sadık'tan da şüpheleniyorum. O tıraşı az beğenmedi gibiydi. Gidişini hiç beğenmedim. O da şikayet etmiş olabilir. Hijyen kurallarına uyuyoruz tabi. Maskemizi taktık, eldivenimizi giydik. Elbisemiz güzelce, hijyen kurallarına birinci sınıf kolonyamız, molonyamız hepsi vardı. Gittik kolonya aldık kardeşim. 125 liraya kolonya aldık. Kolonyanın parasını bari çıkarsaydık. O nasıl soru lan öyle? O nasıl soru öyle? Çık sizin yapacağınız haberi.